İmaları yapanların olması üzerinden. Sizin de sesiniz kısıldı. Oh çok şükür kurtulduk falan.
Diyene vardır belki de ama yani hiç bakamadım çünkü biraz elektroniğe mesafeli durmaya çalışıyorum.
<laughs> Var, yazdılar mı öyle? Tweet attılar mı? Görmediniz mi? Evet. Durun durun.
Çünkü dün istinaf için savunmamı yazarken bilgisayarın karşısında çok daha uzun sürede kaldım. Sonra aniden konuşmak isteyince sesimin, çünkü hiçbir fiziki belirtisi yok.
Tamam.
Sesimin çıkmadığını fark ettim. Onun için bilgisayara biraz daha mesafeli durmaya çalışıyorum. Belli aralıklarla ara vermek konusunda da biraz dikkat ediyorum.
Eyvallah. Dikkat edin. Elektromanyetik alanlardan da olabildiğince uzak kalalım. Yani bir de şunu da
Onun için bugün masama bilgisayarda koymadım.
koymadınız.
Çünkü iki saat zaten çok fazla elektronik sistem var. E, cep telefonumu yanıma aldım her ihtimale karşı.
Uzak. Ben kendimi feda ederim. Rahat olun canlı yayında. Benim gerekli bütün imkanları yanıma aldım. İhtiyacımız olanları buradan takip ederiz.
<laughs> Hayırlısı olsun.
Şimdi e, Başkan Erdoğan'ın korona pozitif e, açıklaması üzerine yazdığınız yazıda, şimdi bu çok önemli bir durum aslı itibariyle. Niye? Giresun'da Fahrettin Koca geçtiğimiz hafta burada dedi ki Sayın Bakanım ağzın bal yesin. Çünkü bir açıklama yaptı. Dedi ki artık hani korona sürecinde o kaygı, endişe e, çıtanızı düşü, düşürün. E, gribal enfeksiyon süreciyle eş zamanlı giden bir artık sürece girdik. Etki es, eski etkisini artık taşımıyor. Panik yapmayın. Doğal ritmine döndü. Kontrol altına aldık. İlk günlerdeki gibi değil. Çok güzel açıklamalardı ama işte bir hafta geçti. Başkan Erdoğan Ukrayna'dan döndü. E şimdi korona pozitif olduğunu açıkladı. O yetmez gibi Emine Hanım hakeza, o yetmez gibi Hulusi Akar Beyefendi Milli Savunma Bakanı, biri orduların başkomutanı, diğeri ikinci isim. E şimdi Ukrayna'ya gittiniz, orada mı kaptınız, yolda mı kaptınız? Bu bulaş doğal yollardan mı oldu, bulaştırıldı mı? Çünkü Başkan Erdoğan'ın stratejik bir takım hamleleri var. Ermenistan'la olan ilişkiler üzerinden Ukrayna'daki krizi çözmek adına arabuluculuk, buluculukla alakalı bir takım çalışmaları oldu. Halen beklentiler var bununla alakalı. Ve uçak dönüşünde de dedi ki bu barış sürecini istemeyenler ve çomak sokanlar da var dedi. Şimdi geldi hop korona, Allah şifa versin. Olmamasını isterdik ama oldu. Şimdi Erdoğan ve hanımı omikron olmuş.
Dikkat etmek gerekiyor. Ya bu omikron falan, evet hikaye tabii.
Geçmiş olsun. Sizin yazınızdan okuyorum. Geçmiş olsun. Hani artık salgın bitmişti. Bundan sonra nezle ve grip vardı. Bakana atıf yapıyorsunuz. Bu testler doğru sonuç vermiyordu. Cumhurbaşkanı aşı da olmuştu. Peki nasıl oldu bu iş? Sizin yazdığınızı ben size sorayım.
Yani e, mesela hatırlatayım. Özal da böyle bir yurt dışı seyahatine gitmişti.
Hmm.
E, nasıl olduğu pek belli olmadı. Hiç beklenmedik bir şekilde. Hatta yani bir hafta sonrasında Diyarbakır'da e, Bir çağrı yapacaktı, bir konferans düzenleyerek yeni bir süreç başlatacaktı. Ama o gerçekleşmedi. O Türkiye Cumhuriyeti'lere ziyaretinde de ne olduysa oldu.
Hmm.
Geldikten sonraki süreci de bilmiyoruz tam olarak. Hasan Mezarcı o zaman mesela ölüm raporunun açıklandığı gün hastaneye gitti.
Hmm.
Onun saçından bir tutamı alıp, evet aldı ama bu daha sonra teslim edilen yerde bulunamadı.
Almış mı Hasan Mezarcı? Hmm.